Emre Belözoğlu, Türk futbolunun en yetenekli isimlerinden biri olarak gösterildi. Ama kariyeri boyunca saha içindeki agresifliğiyle hafızalarda yer etti. Bir lider olarak değil, saha içi kaosun baş aktörü olarak anılmasına neden olan bu tavır, defalarca takımını zor durumda bıraktı. 2014'te Fenerbahçe Galatasaray derbisindeki kavgası, sportmenliğin dışına çıktığı anlardan sadece biriydi. Emre'nin kariyerine gölge düşüren en ciddi olaylardan biri, defalarca tekrarladığı ırkçı söylemler oldu. 2012 yılında Zokora'ya karşı kullandığı ırkçı ifadeler, dünya basınında geniş yankı buldu. Bu, Emre'nin sadece saha içi değil, saha dışındaki duruşunu da sorgulatır hale getirdi. Bir kaptan ve lider olması beklenen Emre, takım içinde huzursuzlukların mimarı olarak da anıldı. Fenerbahçe'de Volkan Demirel ile yaşadığı gerginlik, kulüp içi bölünmelere neden olmuş, Emre'nin liderlik becerileri sürekli sorgulanmıştır. Disiplin sorunları Emre'nin kariyerinin bir başka karanlık yüzüydü. Hakemlerle gereksiz tartışmalara girmesi ve agresifliği, sık sık kırmızı kartla cezalandırıldı. Türkiye-İsviçre Dünya Kupası baraj maçındaki kavga ise, futbol severlerin hafızalarından silinmeyen bir olaydır. Inter ve Newcastle gibi büyük kulüplerde oynamasına rağmen, Avrupa'da beklentileri karşılayamayan Emre, sakatlıklar ve disiplin sorunları yüzünden sürekli geri planda kaldı. Avrupa'da geçirdiği dönem, boşa yapılmış bir transfer olarak değerlendirildi. Milli takım kariyeri ise, büyük turnuvalarda sahneye çıkamamasıyla doluydu. Özellikle 2008 Avrupa Şampiyonası'nda sakatlıklar nedeniyle katkı verememesi, milli takımda liderlik etme beklentilerini boşa çıkardı. Emre Belözoğlu, Türk futbolunda iz bırakan bir isim olarak anılsa da, saha içi agresifliği, disiplinsizliği ve ırkçı tutumları, kariyerine derin bir gölge düşürdü. Türk futboluna kattıkları kadar, getirdiği sorunlar da konuşulmaya devam edecek.